Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Azerbaycan, istikamet Karabağ, zafer bizimdir. Aliyev meydan okudu. Kimin tabanını yalarsan yala. Paşinyan, Karabağ Azerbaycan'ın parçası olamaz. Fransız basını, Erdoğan resmen dalga geçiyor. Türkiye'den bir Navtex'te A B D'ye. Ekonomist ve Bild, Bayraktar T B ikinin karşısında hiçbir güç duramıyor. Yunan ekonomisi çöküşte, tek tek satıyorlar. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni güçlerine ait çok sayıda stratejik mevzilerini yerle bir ettiğini ifade ederek saldırılarda Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine bağlı onuncu Muharip Bölümünün Kurmay Başkanı Albay Samvel Grigoryan'ın ağır yaralandığını açıkladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Yarbay Anar Eyvazov, düzenlediği basın toplantısında yer değiştirme faaliyetlerini hayata geçiren Ermenistan ordusuna ait askeri konvoyun Azerbaycan ordusunun nokta atışı ile darmadağın edildiğini belirtti. Ermenistan ordusunun birinci ve yedinci alaylarının askerlerinin firar ettiğini de aktardı. Azerbaycan ordusunun vurduğu tüm hedeflerin uluslararası kurallara uygun yasal hedefler olduğunun altını çizen Anar Eyvazov, Azerbaycan ordusunun hiçbir teçhizat sorunu yok. Ordumuz karşı saldırı başlattığı günden bugüne kadar işgalden kurtardığı bölgelerden bir adım bile geri çekilmemiştir. Tam aksine her şey operasyon planına uygun sürüyor. İstikamet Karabağ, zafer bizimdir ifadesini kullandı. Azerbaycan Ermenistan'a karşı operasyonlarını devam ettirirken Aliyev'den yeni bir açıklama daha geldi. Rusya'nın davetiyle iki ülkenin dışişleri bir araya gelecek. İlham Aliyev televizyonlardan canlı yayınlanan ulusa sesleniş konuşmasında bugün birçok köyün Ermenistan işgalinden kurtarıldığını söyledi. Görüşmelerden sonra Ermenistan'ın Karabağ'dan çekilmemesi halinde harekatların devam edeceğini duyurdu. Aliyev ayrıca Ermenistan'a ait iki tane S üç yüz hava savunma sisteminin yok edildiğini açıkladı. Düşmanın elinde tek bir tane bile Azeri askeri teçhizatı yoktur. Bizim bazı bölgelerimizi ele geçirdikleri iddiaları yalandır. Bugün işgalden kurtarılmış topraklarda Azerbaycan bayrağı dalgalanıyor. Azerbaycan bu vaziyetle, bu tehditlerle barışmayacak. Biz onlara yerlerini gösterdik. Onlar bizim gücümüzü gördüler. Kimin tabanlarını yalarsan yala. Biz hak yolundayız. Biz isteriz ki kan dökülmesin, çıkın gidin toprağımızdan. Biz toprağımızı geri alacağız. Bu tarihi şansı onlar kaçırmamalıdır ifadelerini kullandı. Ermeni birlikleri Azerbaycan ordusu karşısında cepheden kaçarken Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan boş tehditler savurmayı sürdürüyor. Paşinyan Twitter hesabından Rus medyasına verdiği bir röportajı paylaşarak Dağlık Karabağ'ın hiçbir zaman Azerbaycan'ın parçası olmadığını iddia etti. Paşinyan, Dağlık Karabağ Azerbaycan'ın hiçbir zaman bir parçası olmadı, olmayacak da ifadelerini kullandı. Öte yandan Ermenistan hükümeti Dağlık Karabağ'daki çatışmanın tırmanmasıyla yirmi yedi Eylül'de ilan ettiği sıkı yönetimi ek kısıtlamalar getirerek sıkılaştırma kararı aldı. Hükümeti sorgulayan, savunma kabiliyetlerini eleştiren, alınan tedbirleri değersizleştiren açıklamalar yasaklandı. Öte yandan Ermenistan polisine televizyonlara, radyolara, gazetelere el koyma yetkisi verildi.
Fransız gazetesi Le Monde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Dağlık Karabağ konusunda dünyanın büyük ülkelerine meydan okuduğunu, Moskova ve Washington'dan korkmadığını yazdı. Alain Francon tarafından devasa bölgesel güç olan Erdoğan'ın Türkiye'si, Kremlin ve Beyaz Saray ile dalga geçiyor başlığıyla paylaşılan yazıda Ankara'nın Dağlık Karabağ konusunda Azerbaycan'a olan desteğine işaret edildi. Türkiye'nin bir taraftan Azerbaycan'ın operasyonlarına arka çıkarken diğer taraftan Rusya ve A B D'yi kontrol altında tuttuğu aktarıldı. Yazıda Erdoğan Moskova ve Washington'dan korkmuyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünyanın büyüklerine meydan okuyor denilerek şu görüşlere yer verildi. NATO üyelerinden biri olan Türkiye, Dağlık Karabağ cephesini müttefiklerini uyarmadan uyandırırken Amerikan liderliği nerede? Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan Ermenistan'ı ezerken Rusların geleneksel nüfus bölgesindeki üstünlüğü nerede? Erdoğan'ın Türkiye'si Kremlin ve Beyaz Saray'la alay ediyor. Vladimir Putin'den Donald Trump'a. Moskova gözlemliyor, ateşkes çağrısı yapıyor, kısacası ne yapacağı konusunda tereddütte kalıyor ifadelerine yer verildi. Türkiye, A B D ile ilişkilerin gerilmesine neden olan Rusya'dan aldığı S dört yüz hava savunma sistemlerini denemek için harekete geçti. S dört yüz hava savunma sistemlerinin atış eğitimi için Karadeniz'de Navtex ilan edildi. Navtex süresi üç on altı Ekim olarak belirlendi. S dört yüzler son olarak Sinop'a sevk edilirken görüntülenmişti. Dağlık Karabağ'da son çeyrek yüzyılın en şiddetli çatışmalarını sayfasına taşıyan İngiliz Economist ve Alman Bild, Türkiye'nin bölgedeki rolüne ilişkin bir haber yayımladı. Haberde Azerbaycan'ın Ermeni ordusuna karşı başarısı Rusya, Türkiye ve İsrail'den aldığı ileri teknoloji silahlara bağlanıyor ve Rus askeri analisti Pavel Felgenhauer'in Ermeni ve Azeri ağır silahlarının toplam sayısının şu an aşağı yukarı aynı olduğunu ancak Azerbaycan ordusunun daha nitelikli teknolojiye sahip olmakla övündüğünü söylediği aktarılıyor. Düşünce kuruluşu Avrupa Dış İlişkiler Konseyi'nden Ulrike Franke, uzmanların genel fikri uçaksavar ateşlerine açık oldukları için insansız hava araçlarının devletler arası savaşlarda büyük bir rol oynayamayacağı yönündedir diyor. Haberde bu A B D, Çin ve Rusya gibi büyük güçleri içeren savaşlar için doğru olabilir. Bunun yanlış olduğu daha ufak çaplı çatışmalarda kanıtlandı. Türkiye, Suriye'nin kuzeyine Şubat ayında bir saldırı başlattığında T B iki insansız hava araçlarını yüzlerce Suriye zırhlı aracını imha etmek için kullandı. Bu durum Kafkasya'da kendini tekrar ediyor. Azerbaycan kendi T B ikilerini kullanarak Ermenistan hava savunmasının toplarının ve zırhlılarının önemli bir kısmını düzenli biçimde yok etti deniliyor. İnsansız hava araçlarının savaş uçaklarına göre çok daha az maliyetli olduğu belirtilen haberde Türk ve Azeri taktiği daha büyük maliyetli bir hava gücüne işaret ediyor deniliyor. Haberde insansız hava araçlarının sadece yok etme gücüne sahip olmadığı, bunları kayda da geçirebildiği belirtiliyor ve çatışmanın iki tarafı da düşman tanklarını ve askerlerini imha ettiğini gösteren görüntüler paylaştılar. Bunu Suriye ve Libya'da hava yoluyla yaptıklarını övünerek gösteren Türkiye'den öğrendiler deniliyor.
Haberde Düşünce Kuruluşu Dış Politika Araştırmaları Enstitüsü'nden Aaron Stein'ın Türkler propagandanın ustası. Bu görüntüleri kullanma, sosyal medyada paylaşma ve hikayeye yön vermede çok iyi iş çıkarıyorlar sözlerine yer veriliyor. Alman Bild yayınladığı analizde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı Türk üretimi Bayraktar T B ikinin yenilmesi imkansız performansıyla Ermenistan kuvvetlerini silip süpürdüğünü söyledi. Türkiye'nin Suriye ve Libya'daki terör unsurlarına karşı da Bayraktar T B ikinin başarısından yararlandığını söyleyen Alman gazetesi, Türk dronlarının dünyanın her yanında önlenemez bir yükselişte olduğunu da kaydetti. Ekonomik çıkmazın eşiğinde olan Yunanistan stratejik limanlarını bir bir elinden çıkarıyor. A B D stratejik öneme sahip Dede Ağaç ve Elefsina limanının ardından Skaramanga limanını da almak için Yunan yetkililerle masaya oturdu. A B D'nin hedefinin Avrupa'nın en büyük tersanesini inşa etmek istediği ifade ediliyor. A B D'nin bölgede donanmaya katılacak dört yeni fırkateynin inşasını Yunanistan'daki tersanelerde yapmayı hedeflediği kaydedildi. Ayrıca A B D Yunanistan'daki tersaneleri de altıncı filonun bakım merkezi haline getirmeyi planlıyor. Genel Müdür Adam Boehler başkanlığındaki Amerikan Devlet Finans Kuruluşu Yunanlı yöneticilerle Washington'da Skaramanga tersanelerinin satışını konuştuğu kaydedildi.